Story ürün tanıtımı yapacağım. Biraz sessiz ol.
Tamam.
Arkadaşlar merhaba. Highlighter'ımı soruyordunuz. O muhteşem highlighter bu arkadaşlar. Ee, şu an indirimde dokuz yüz otuz sekiz lira. Ben indirimi kaçırdım ama siz kaçırmayın. Ben bin elli liraya almıştım. Şu an dokuz yüz otuz sekiz lira. Şuraya bir yere link koy.
Kaç aldın?
Şekli ne bozuyorsun?
Nasıl ne bozuyorsun? Kaç aldın dedi sen onu?
bin elli.
Ne şunu?
Evet.
Ne yapıyor bu?
Parlatıyor. Kendi ışığım yeter de gerçi. <laughs>
Şu küçücük şey parlatıyor diye bin lira para mı verdin?
Evet.
Ciddi misin?
Evet.
Güllüm bak. Can niye diyeyim güllüm? Ben bin elli liraya koca arabayı parlatırım, pastacıyla yaptırırım. Bu ne? Buna nasıl bin lira para veriyorsun ya?
Şeko ne var, benden değerli mi ya?
Hem şöyle bir şey var. Senin buna bin lira verdiğin gün öldüğün gündür.
<laughs>
Ben senin ben senin damarında akan kanı bilirim. Kanı. Sen kargo on lira kargo parası vermemek için şekilden şekile giriyorsun. Trendyol'da. Bak. Sepette şekilden şekile giriyorsun, onu alıyorsun, onu bırakıyorsun. Kargo parası vermemek için. Bir de beni videoya alıyor.